Kayınvalidemle aram iyidir. Çok da severim kendisini. Çok uzun yıllardır tanımıyorum ben. Ee, yaklaşık işte yedi sekiz dokuz aydır tanıyorum. Yani yaklaşık bir yıldır diyelim. Bir yıldır tanıyorum. İnşallah yapabiliriz ya.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah. O zaman senden bir renk seçmeni istiyorum Cansu.
Yeşil olsun.
Cansucuğum, altının sana gelirken ben de Yüksel Hanım'ı arıyorum.
Ay inşallah.
Efendim?
Anne nasılsın?
İyiyim anneciğim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bildiğin gibi devam ediyoruz. Ee, gelinler sorular soracaklar. Bakalım birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz.
Tamam anneciğim.
Kayınvaliden oğlunun seninle evlenmesine karşı çıksaydı düğünden sonra onunla görüşür müydün?
Görüşürdüm ben ya. Çok tatlı bir kadın. Gerçekten çok seviyorum e, kayınvalidemi.
Ama şu an karşı çıkıyor.
Ama olumsuz bir şey var, öyle düşün.
Yani sen ne istemiyor, seni istemiyor gelin olarak.
Bu çok büyük bir şey değil mi yani?
Büyük bir şey ama...
Ben görüşürdüm ama o anne kız ilişkisini yapamazdım yani.
Dürüst olalım kız hanımlar.
Samimiyet kuramazdım şu anki gibi.
Yani bir soğukluk olurdu eğer görüşmüş olsaydım, bir soğukluk olabilirdi gibi.
Çok zor bir soru şu an.
Eşimin annesi olacağı için görüşmek zorunda kalırdım ama kesinlikle mesafemde olurdu.
Evet, bence de.
Annem de biliyor bunu, benim yapımı.
Ya ben e, her zaman kafamdaki ilk doğru doğrudur kafasındayım. İnşallah doğru da çıkar. Görüşürdüm diyorum.
Yüksel Hanım, oğlunuzun Cansu ile evlenmesine karşı çıksaydınız, gelininiz düğünden sonra sizinle görüşür müydü?
Görüşmezdi.
Ya!
Kayınvaliden bilemedi.
Anne ya.
Aslında beş günde ben bile tanıdım seni yani. Çok böyle şey...
Evet, hiç kin tutmam, hiçbir şey yapmam.
Trip var biraz.
Yine aramız çok iyi olmazdı ama ben mutlaka görüşürdüm seninle.
Ya olmadı.
Olmadı.
Olsun.
Neyse, nazar boncuğu olsun.
Nazar boncuğu olsun.
Nazar boncuğu olsun anneciğim.
Daha sorularımız bitmedi.
Sıradaki soruyu söylüyorum. Bayram değil, seyran değil, kayınvalidesi eltisine bir takı hediye etti. Cansu buna tepki verir mi?
Ben veririm şahsen.
Hmm.
Ben vermem, umursamam.
Kesinlikle veririm. Annem
Veririm, niye vermem?
Ben alınırdım şahsen.
annem de biliyor tepki vereceğimi.
Yani bayram değil, seyran değil.
Verirdim, benim yapım bu.
Anne nereden çıktı? Hani ben de senin bir gelininim.
O da gelin ha.
Yani onu alıp bana almazsa ortalık kaynardı yani, söyleyeyim.
Evet, ama benimki öyle bir şey yapmazdı ya. İkimiz de eşit tutardı.
Ben, yani hiç
Benim
Kızlar şöyle,
kimse yapmaz.
kayınvalidem de yapmazdı.
kızlar şöyle bir cevap vermek istiyorum ben buna.
Asla. Ayırt etmezdi.
Alınırdım. Net alınırdım ama çok büyük tepkiler de vermezdim. Bu cevaba alınırdım diyorum.
Sessiz mi kalırdın yani bu duruma?
Alınırdım evet. Sessiz, al, sessizce alınırdım.
Ama kayınvalidene tepki vermezdin öyle mi?
İçine mi atardın yani?
Yani tepki vermezdim. Hani bana almadı mı falan demezdim yani.
Gerçekten bu şekilde mi düşünüyorsun?
Evet, gerçekten böyle düşünüyorum.
İçine atardın yani.
Evet, içime atardım ben. Ee, cevap olarak üzülürdüm, alınırdım diyorum.
Yüksel Hanım, diğer gelininize durduk yere bir takı alsanız Cansu buna tepki verir mi?
Tepki vermez ama kırıldığını da eşine belli eder, söylerdi.
Bravo.
Kesinlikle.
Yani bence de.
Bravo anneciğim, bravo.
Bravo! Bravo.
Diğer soruya geçiyorum. Kayınvaliden oğlunun doğum gününü kendi evinde akrabalarla kutlamak istediğini söylese kabul eder misin Cansu?
Ederim ben.
Ben de ederim.
Ben de ederim.
Ederim.
Yani ederim.
Olabilir.
Ben de
Çok normal ya.
Çok normal.
ederdim.
Aynen ederdim.
Hoşuma da giderdi.
Evet.
Evet, benim de çok hoşuma giderdi.
Evet.
O önemsediği, evet
Çünkü kalabalık olması aynen öyle
Evet. Şu,
önemsediği için.
önemsediğini gösteriyor.
şu an hiç kararsız kalmadım. Direkt ederdim diyorum yani.
Bence de.
Yüksel Hanım, oğlunuzun doğum gününü kendi evinizde akrabalarınızla kutlamak isteseniz gelininiz bunu kabul eder mi?
Daha önce yapmıştı, kabul eder.
Bravo!
Evet.
Anneciğim öpüyorum seni çok.
Ben de seni annem.
Devam. Yeni sorum. Kayınvalidenlerle ortak bir mülk almak için para biriktirdiniz. Sen deniz kenarında bir yazlık, kayınvalidense termal bir devre mülk istiyor. Kimin istediği olur?
<laughs> Ya bunu
Çok zor oldu gerçekten.
Bu soru gerçekten kızlar
bir daha sorar mısın Narin ya?
Ben bir yudum çay almak istiyorum.
tekrardan. Sen bir yudumla.
Bir daha bir anlayayım.
Kayınvalidenlerle ortak bir mülk almak için para biriktirdiniz.
Tamam.
Sen deniz kenarında bir yazlık istiyorsun. Kayınvalidense termal bir devre mülk istiyor. Kimin istediği olur?
Kızlar benim istediğim olurdu, net söylüyorum.
Ya ben de öyle düşünüyorum ya.
Bence de.
Kesinlikle.
Kayınvalidem
Yani ortak.
Yani polyanacılık yapmayın şimdi,
kıyamazdı bana.
Evet.
dürüst olun yani lütfen.
Ben de benim istediğim olur.
Kıyamazdı gibi geliyor ya. Bilmiyorum. Umarım beni şaşırtmaz ama.
Ben de çok gerçekçi yaklaşıyorum. Benim istediğim olurdu. Ortak bir şey yapıyoruz.
Evet.
Kızım sen mutlu ol, ben zaten mutlu olurdum der.
Bizim de öyle olurdu.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum.
Sen net cevabın ne şimdi?
Yani e, benim dediğim olurdu demek istiyorum ben.
Yüksel Hanım, gelininiz ve oğlunuzla ortak bir mülk alacaksınız. Gelininiz deniz kenarında bir yazlık ve siz de termal bir devre mülk istiyorsunuz. Kimin dediği olur?
Cansu'nun dediği olur.
Bravo! Bravo!
Çok iyi.
Evet, yeni soruya geçiyorum. Annen ve kayınvaliden kışlık hazırlıklarına yardım etmen için aynı gün seni çağırsa kime gidersin?
Eyvah eyvah.
Aa.
Aa, o çok zor.
Aa, çok mu düşündüler bu soruyu?
Ee, kızlar direkt dürüst olayım.
Aynı gün içerisinde.
Anneme giderdim. Ha, kayınvalidemi de çok seviyorum.
Önce anneme, sonra kayınvalideme.
Kayınvalidemi de çok seviyorum. Ee, öpüyorum onu buradan. Ama e, ben anneme giderdim. O da bunu biliyor zaten.
Ben de aynı gün içerisinde ikiye bölünürdüm.
Ben de anneme giderdim.
Bir oraya giderdim, sonrasında oraya
Aynen öyle.
Bu arada ben de
Ben anneme
giderdim.
öyle ikiye bölündüm ama tek bir cevap
giderdim. Tek
Tabii bir cevap vermemiz
vermem gerekiyor.
bir cevap vermeniz lazım.
gerekiyor.
İkiye bölünmek olsa ben de yapardım ama.
Yok, ben kendi adıma söylüyorum.
Ya ben e, ben de dürüst olmak istiyorum.
Şu an bu soru bana sorulmadığı için kendi adıma söylüyorum.
İlk önce tabii anneme giderdim, sonra kendi anneme de şey kayınvalideme de giderdim. O yüzden anneme giderdim diyorum.
Yüksel Hanım, kışlık hazırlıklar için siz ve dünürünüz aynı gün Cansu'yu yardıma çağırsanız gelininiz hanginize gelir?
Bana gelirdi.
Aa, kayınvalide olmadı ya.
Cansu emin bir şekilde cevap vermişti ama.
Evet.
Anne şöyle dedim, e, ilk kendi anneme giderdim, sonra da kesinlikle kayınvalideme giderdim dedim.
Olsun kızım, canın sağ olsun.
Canın sağ olsun.
Olsun anneciğim ya, yapacak bir şey yok.
Olsun.
İki yanlış cevabınız var. O nedenle maalesef altın veremiyoruz. Yüksel Hanım, katıldığınız için teşekkür ederiz. Kapatmadan gelininize ne söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Onu seviyorum. Her zaman arkasındayım. O benim bir tanem.
Önemli olan da bu zaten.
Ya!
Gerçekten.
Anneciğim ben de seni çok seviyorum. Sen de benim bir tanemsin. Hep kalbimdesin. Öpüyorum seni yanaklarından.
Öptüm annem.
Görüşmek üzere.
Allah sana.
Cansu, ne yazık ki olmadı fakat üzülme. Daha eşinle yapacağımız ilişki testimiz var. Ama şimdi sunum masana gitmek istiyorum. Bakalım bizim için neler hazırlamışsın.
E hadi biz de gidelim bakalım neler
Hadi gidelim.
Narin bak sana dediğim gibi o çarşaf böreği dedim ya.
olacak.
Onu bir dene kız.